Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yumurta avına çıkıyoruz. Ücretsiz gift geldi. Ben de sizin için gittim ve bütün yumurtaları buldum arkadaşlar. Şimdi hepsini tek tek size göstereceğim. Çok güzel sürprizler ve hediyeler var. Seval Games gel bakalım seninle. Nereye gidiyoruz canım? Buradasın, gel bakalım. Şimdi al bakalım şunu eline. Tak bakalım şunu. Gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın burada bütün yumurtaları içerisine toplayacağız ve getireceğiz. Buradaki sepetin üzerine koyacağız. Bakalım bize büyük sürprizi ne olacak. Hemen gidiyoruz. Arkadaşlar ilk buraya hastanemize geliyoruz. <coughs> Şimdi hemen bakalım. İşte yumurtamız burada. İlk yumurtamızı alıyoruz ve gidiyoruz. Şimdi hemen okula gelelim. Arkadaşlar her yerde bir sürü yumurta var. Bir sürü sürpriz. Çok önemli yumurta topluyorum. İşte diğer yumurtamız. Gel bakalım. Şu yumurtamızı da sepetimize koyalım. Tak sepeti koluna. Herkes kendi yoluna. Hemen şöyle kreşe geliyoruz. Arkadaşlar kreşte yumurtamız burada. Hemen neredeydi? Dur bakalım. İşte burada. Arkadaşlar bu yumurtaları bulup siz de hemen sürprizlerin sahibi olun, tamam mı? Üçüncü yumurtamızı da aldık. Şimdi sıra dördüncü yumurtamızda. Buraya gelelim. Burada mıydı? Ay burada değil miydi yoksa? Bakayım. Arkadaşlar. Şimdi sırada dördüncü yumurtamız. Hip Hop okuluna geliyoruz. Bir diğer yumurtamız işte buraya saklanmış. Sen nereye saklanıyorsun? Seni hemen bulurum ben. Gel bakalım. Şimdi hemen şunu da alalım. Ve gidiyoruz arkadaşlar. Hemen şuraya beşinci yumurtamızı alacağız. Bir sürü yumurta bulmamız lazım. Bakayım. Burada bir yerde olması lazım. Şunların arkasında mı? Bakayım neredesin? Burada mısın? Ay neredesin? Arkadaşlar yumurtamız burada bir yerde. Biliyorum burada bir yerde olduğunu. Hemen şu tarafa bakalım. Şöyle bak. İşte burada yumurtamız. Diğer yumurtamız da burada. Bunu da alalım. Kocaman bir sepet dolusu yumurtamız olacak. Arkadaşlar galiba bu 5. yumurtamızdı. Şimdi 6. yumurtamıza gidiyoruz.
AVM'ye gidiyoruz. AVM'de birinci kata gideceğiz arkadaşlar. Birinci kattaki oyuncak mağazasında. Hemen şöyle gidelim. Orada da bir sürpriz yumurtamız var. Sürpriz yumurtamızın içerisinden ne gibi bir sürpriz çıkacak acaba? Heyecanlanıyorum. Yoksa ikinci katta mıydı? Ay evet, ikinci kattaymış. Nasıl, ben bunu nasıl fark etmedim? Siz de yumurtalarınızı bulun, tamam canlarım benim. İşte diğer yumurtamız da burada. Öyle bir saklamış ki Avatar World. Bulamıyorsun yumurtayı. Gel bakalım. İşte bu yumurtamızı da aldık. Seval Games sepetini koluna takıyor ve gidiyor her yerden arıyor ve buluyor. Bütün sürpriz yumurtaların hepsini bulacağız. Şimdi sıra burada. Buraya da bakalım. Bakıyorum. Burada değil. Bakıyorum. Arkadaşlar renkli olduğu için, tamam mı? Göremeyebiliyorum. İşte burada yumurtamızı buldum. Tamam, hemen yumurtamızı götüreceğiz. Hepsini toplamam lazım. Buraya geliyoruz. Bebek mağazasına. Ya bebek diyorum. Evcil hayvanlarımız için olan mağazamıza bakayım. Bakıyorum. Bakıyorum. İşte burada bir tane daha yumurtamız var. Evet arkadaşlar, bir yumurtayı daha bulduk. Biz bu yumurtaları alıyoruz. <laughs> Çok güzel ya. Sonra nereye gidiyoruz? Arkadaşlar bir sürü yere bakmamız lazım. Şuraya da gidelim. Şuradaki yumurtamızı da alalım arkadaşlar. Şu ağaç evdeki yumurtamızı da alalım. Burada da yumurtamız var. Ve burada nerede biliyor musunuz yumurtamız? Acaba gördünüz mü? Görmediyseniz ben şimdi size hemen göstereceğim. İşte burada yumurtamız. Ağaçta takılı kalmış. Şunu da sepetin içerisine koyalım. Bye. Gidiyoruz düşmeden Seval Games, hemen oradan uzaklaşalım. Evet, Pet Shop'a gidiyoruz. Pet Shop'a da bakacağız. İşte Pet Shop'umuz. Pet Shop'taki yumurtayı da almam lazım. Gel bakalım Seval Games. Hemen seni şöyle alalım şuraya canım. Ay, yumurta düşüyordu. İnanamıyorum. Nerede acaba bu yumurta? İşte burada. Bir yumurta daha. Arkadaşlar çok dikkatli bakmanız lazım. Yoksa göremeyebilirsiniz. Yumurtaları kaçırabilirsiniz. Dondurmacıya geliyoruz. Biliyorsunuz bugün dondurmayla bayağı bir haşır neşirdik. İşte diğer sürprizimiz de burada. Hemen o sürpriz yumurtamızı da alalım. Gel bakalım canım. Arkadaşlar kaç tane yumurtamız oldu acaba? Bunları gidip saymak istiyorum aslında ama bir yer daha var.
Alışveriş marketi arkadaşlar, markete geliyoruz. Marketimizde de bir tane sürpriz yumurtamız olması lazım. Hemen bakalım şöyle. Nerede olabilir? İşte burada arkadaşlar. Gözümden kaçmış. O kadar çok her şey birbirine girmiş ki. Tamamdır. Bu yumurtamızı da aldık. Ay kaç tane yumurtamız oldu acaba? Arkadaşlar şimdi hemen gidip yumurtalarımızı saymam lazım. Eğer eksik bir yumurtamız varsa onu da bulmamız gerekiyor çünkü. Hemen şöyle şuraya gidelim. Buradaydı bizim küçük sepetimiz, yumurta sepetimiz. Tavşancık, biz senin için buraya yumurtalar getirdik. Şimdi sayalım ve yumurtalarımızı koyalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 11 ve 12. Şöyle. Ay! Ne oldu? Arkadaşlar! Yumurtamız bize bir tane tavşan mı verdi sadece? Burada çiçek verdi. Acaba bu çiçeğin bir gizemi var mı? Bakayım. Oyuncak sepet verdi. Şu zaten bizde vardı. Terlik verdi. Böyle bir oyuncak verdi ve böyle de bir sürü tavşan verdi. Buraya bastıkça tavşan çıkıyor. Buna basınca bir şey çıkıyor mu? Hayır, çıkmıyor. Bu yumurtaları buraya koyabiliyor muyuz? Koyamıyoruz. Evet arkadaşlar, ben sizin için buradaki sürpriz yumurtaları buldum. Siz de bir an önce gidin ve bütün sürpriz yumurtaları bulun ve hediyelerinizi alın. Ücretsiz hediyelerinizi. Evet arkadaşlar, bir gizemi bir sırrı daha çözdük. Bir videonun daha sonuna geldiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum ve çok seviyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın.